Mahşer alemindeyiz. Mahkeme kuruldu. Oturum başladı. Sayısız insan, yerdeki kum tanesi kadar insan hesap vermek için hesap yerinde sessizce bekleniyor. Korku var, endişe var. Bazılarında ümit var, bazılarında ümit hesabı görünce ümitsizliğe dönüştü. Nasıl bir hesabı göreceklerini bilmiyorlar. Nasıl bir hesap görülecek bilmiyorlar. Dünya hayatındaki mahkemeler ne ki? Dünya hayatındaki zindan ne ki? Dünya hayatındaki ıstırap ne ki? Orada çok farklı her şey. Kaçamazsın, kurtulamazsın, sığınamazsın, imdat dileyemezsin, özür dileyemezsin. Bu işin temyizi yok, dönüşü yok. Son karar Allah'ın kararı. Boyunlar ona eğik. Kararlar sadece ondan çıkıyor. Kullar Allah'ı görecekler. Dizi dizi insanlar, öbek öbek, kimisi el pençe, kimi dizüstü, kimi yere secde etmiş, kimi sağa sola savrulmuş. Müthiş bir mahkeme. Karar zor bir karar. Gün çetin bir gün. O gün avukat yok. O gün şahitler, Allah'ın müsaade ettiği şahitler. Herkes konuşamaz, herkes söyleyemez. Meryem suresi فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِسِيًّا. Senin Rabbına yemin olsun ki Muhammed, insanları şeytanlarıyla beraber mahşere getireceğiz. Sonra onların her birini cehennemin etrafında diz üstü çökerteceğiz. Oturtacağız. Mahkeme böyle başlayacak. Karar böyle verilecek. İnsanlar hakkında hüküm verilecek. Meryem 68. İşte o gün ve yevme nahşuruhum cemi'a. Sonra o gün hepsini mahşere çekeceğiz. Sümme nekulu lillezine eşraku mekânekum entum ve şurekâukum. Sonra Allah'a şirk koşanlara, ilahlık taslayanlara, siz ve tapındıklarınız, peşinden gittiniz sahte ilahlar, mekanınızda durun bakayım.
Sinecekler. Ve kâle şurakâuhum man kuntum ta'budun. Ortakları diyecekler ki putlar, siz bize tapmıyordunuz ki. Bizim ne suçumuz var? Dile gelecek putlar, sahte ilahlar, sahte tanrılar, sahte melikler dile gelecek. Siz bize tapmıyordunuz ki, siz nefsinize tapıyordunuz. Arkamızdan dolandınız, önümüzden dolandınız, başımıza bela oldunuz siz. Siz bizi yalnız bırakmadınız. Biz sizi çağırmadık, siz arkamıza takıldınız diyecek. O gün bütün dostlar düşman olacak. Allah için birbirini sevenler hariç. Mahkemenin ilk şahidi, hesap günün ilk şahidi Allah'tır. Allah diyecek, bütün hepinizi tanıyorum. Hepinizin ne işlediklerinizi tek tek biliyorum. Bir mahkeme düşünün ki mahkemenin şahidi yalan şahitler değil. Mahkemenin bir şahidi var, Allah. En büyük şahit, ilah, yaratan, muktedir olan. O her şeyin kararını veriyor. Ne yapabilirsiniz? Nereye gidebilirsiniz? Kimi kandırabilirsiniz? Kime söz söyleyebilirsiniz? İkinci şahit peygamberler ve Hazreti Resul olacak. Bir gün diyordu Resulullah, sahabe-i kiramdan birine, İbni Mesud veya benzeri bir sahabeye, bana Kur'an oku diyordu. Sahabi diyordu ki, size indi Kur'an, nasıl okuyayım size ya Resul? Oku diyordu, ben dinlemeyi severim. Okuyordu sahabi şu ayete gelinceye kadar, Nisa 41. ayetine gelinceye kadar. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Bu sureye geliyor, bu ayete geliyordu Nisa 41. ayeti. Bu ayetin anlamı şuydu. Söyle bakayım Muhammed, halin ne olacak aleyhisselam veya halleri ne olacak? Her ümmetten bir şahit ve seni ey peygamber bütün hepsine şahit tuttuğumuzda, hem peygamberlere hem ümmetlerine şahit tuttuğumuz an ne olacak? Mahkeme diyor ki peygamberler şahit olacak, ümmetleri, sonra Muhammed hepsinin üzerine şahit olacak. O gün ne olacak? Sahabi diyor ki zarafet a'yunun nebi. Resulullah'ın gözlerinin bir an Ağladığını gördüm. Baktım ona, ağlıyordu. Mübarek sakalları ıslanacak kadarca. Sonra diyordu ki kefa, kefa, kefa. Yeter, yeter, yeter. Daha okuma artık. Sarsıyordu şehadet ayetleri. Hazreti Peygamber'i de sarsıyordu. Dinleyeni ve dinleteni sarsıyordu. Çünkü sözler celil olan Allah'ın, Rahman olan Allah'ındır. Muktedir olan, iktidar sahibi olan Allah'ın sözleridir. Ağlatıyordu ve düşündürüyordu. Şimdi sen nereye gireceksin? Ey Allah'ı bilmeyen, ey hesabını dünya için yapan, varlığını dünyayla sınırlı tutan, sen nereye sığınacak? Hangi mağaraya? Hangi çöle? Nereye sığınacaksın? Hangi karargah seni koruyacak? Orada muktedir olan Allah, çürümüş bedenleri dirilten, çürümüş bedenleri mezardan kaldırıp da insanlara hadi gelin diyen, siz eğer çürüseniz dahi kemiklerinizi bir araya getireceğim ve mahşere sevk edeceğim diyen muktedir varken kim ne yapabilir? İhsev, sinin hepiniz bakalım, kararı ben veriyorum diyecek. Kararı o verecek. Kim ne yapabilir? Üçüncü şahit yerler, gökler, gökyüzü, duvarlar, zemin. Şu anda yaşadığınız her şey üçüncü şahit. Zilzal suresinin 4. ayeti يَوْمَئِذٍ تُحَدِّسُ أَخْبَارَهَا. O gün yeryüzü bütün haberlerini konuşacak. Yer konuşacak, yer. Secde ettiğin seccaden konuşacak. Duvarlar konuşacak. Tekbir getirdin duvarlar. Amin diyen duvarlar konuşacak. Dört duvar arasında bir günah işledinse o duvarlar dile gelecek. Konuşacak. Gittiğin yerler, günah işlediğin zaman, günah işlediğin mekan, her biri konuşacak. Seni anlatacaklar. Sonra dördüncü şahit getirilecek. Bir grup adam. Zengin getirilecek. Çok zengin bir adam. Trilyonları var. Bugünkü şartlarda diyelim, bugünkü şartlarla konuşalım. Bankaları var, gemileri var, binaları var. En müthiş arabaları var. Milyarlarca kilometre arazileri var diyelim. Getirilecek. Allah diyecek ona, sen niye beni tanımadın? Sana zenginlik verdim. Senin malın çoktu. Niye Allah'ı bilmedin? Zengin diyecek ki Allah'ım ben ne yapayım? Malım o kadar çoktu ki dünyadan kopamadım. Malım beni yoldan çıkardı. Ne yapayım? Beni mazur gör ya Rabbi. Allah diyecek ki sahtekar. Sen Peygamberim Süleyman'dan daha mı zengindin?
Benim peygamberim Süleyman'ın gücü ve kudreti ve iktidarı senin 50.000 katındı. Ama Süleyman peygamber bütün gücüne ve iktidarına rağmen başını bir defa dahi kaldırıp göğe bakmadı. Evinde ekmek yerdi, soğan keserdi. Demek ki zenginlik yetmiyor. Sebep değil azgınlık için. Sen sahtekarsın. Biraz sonra dünyada çile çeken, ıstırap çeken getirilecek. Derdi olan, acısı olan, Allah diyecek ki sen niye ibadet etmedin? Diyecek ya Rabbi bela geldi başıma. Vücudum hastaydı. Ağır hastalığım vardı. Sancım vardı. Ateşim vardı. Allah diyecek yalancı, yalancı. Eyyub'un hastalığı senden daha çoktu. Ama Eyyub kulum, Eyyub peygamber asla ihanet etmedi. Sen ihanet ettin. Örnek almadın mı Eyyub peygamberi diyecek. Sonra gençler çağrılacak. Niye ibadet etmedin? Diyecekler ki ya Rabbi gençlik, kanımız kaynıyordu. Güzeller vardı. Kadınsa güzel kız erkekler vardı. Erkekse güzel kadınlar vardı. Bizi cezbettiler. Ya Rabbi ne yapalım? Allah diyecek ki sahtekarlar, Yusuf sizden daha güzel ve daha gençti. Ama Yusuf azmadı. Siz ise azdınız. Yalancısınız, yalancı. Doğru söylemiyorsunuz. Gençliğiniz sizin günahlarınıza sebep olmamalıydı. Sonra dönecek, fakirlere diyecek ki siz niye Allah'ı bilmediniz? Yiyecek ekmeğimiz yoktu ya Rabbi. Açtık, aç ondan dolayı. Allah diyecek yalancılar, İsa sizden daha az açtı. İsa sizden daha fakirdi, daha mustaripti. Ama İsa'nın yoksulluğu onu Allah'tan uzaklaştırmadı. Beşinci şahit, mal. Mallar. İnsanlara diyecekler ki mallarınla konuş. İnsan malına diyecek ki Allah senin belanı versin. Sen beni saptırdın. Bana ne büyük çileler çektirdin sen. Ey mal, senin yüzünden ben yoldan çıktım. Mal diyecek ki yalancı, yalancı. Ben helalde dururken sen beni haramdan kazandın. Esas suçlu sensin. Başıma belaları açan sensin. Helali harama karıştırdın. Haramı çarptın. Binlerce haram kazandın. Hiç Allah'tan korkmadın diyecek. Kişiyle malı ve mülkü savaşacaklar. Orada, orada, o çetin günde.
Altıncı şahit günler ve geceler. Hangi gün hangi günahı işledin? Gün dirilecek günahıyla beraber. Hangi ibadeti yaptın hangi günde? Gün dirilecek o an o ibadetle. Şimdi silindi gitti ama sanki videoya kaydedilmiş gibi. Bu dünyadaki sahte videolar gibi değil. Düzmece ve sahte şarlatanların hazırladığı sahte videolar gibi değil. Gerçek en gerçeğiyle ortaya çıkacak. Gel ve gör diyecek. İnkar edemeyecek, dönemeyecek, sağa sola koşamayacak. O gün düzen yok, o gün tuzak yok. Bütün tuzağı kuranların başına tuzakları inecek. Vec'al keydehum fi nuhurihim dediği gibi Allah'ın Resulü. Onların tuzakları başlarına örülecek. İşte seyret kendini denecek. Bak bu sen misin? Bakacak benim, benim. Eyvah her şeyim burada. Sen şurada şu zinayı yaptın. Sen şurada şu kumarı oynadın. Şurada şu yetimi vurdun. Şurada şu hakkı yedin. Bak her şey gözünün önünde. Sağa bakacak orada. Sola bakacak oraya. Öne gidecek oraya. Tepeye bakacak orada. Her şeyi de kayıt altına alınmış her şeyi. Gidecek tarafı yok, sığınacak mekanı yok. Yedinci şahit, kabirden kalkarken insanların yanına takılmış olan şahit ve melekler. Her bir kabirden kalkanın yanına bir şahit konulacak. Şahitle beraber gelecekler. Hiç kimse ama hiç kimse terk edilmeyecek. Hiç kimse unutulmayacak. Sekizinci şahit insanın kendi organları gelecek. Organlar. Allah diyecek ki kula sen bunu mu işledin? Yok ya Rabbi ben yapmadım. Sen yalan söylüyorsun kulum. Vallahi yapmadım ya Rabbi, ben günah işlemedim. Sen günah işledin. Sen şunu şunu yaptın. Şahit yok ki ya Rabbi. Sağına bakacak adam, soluna bakacak. Bir kurtuluş yolu, bir çıkış kapısı var mı acep? İmdat bekleyecek, imdat. Kimse yok. Ne baba ne evlat, ne çocuk ne kız, kimse yok. Ne karı ne koca, herkes herkesten kaçacak. Beni görmesin aman, bir şey istemesin diye. Bakacak sağa sola, yapacak bir şey yok. Ya Rabbi ben günah işlemedim. Allah diyecek ki sus. Dilini susturun bunun, dili duracak. Allah konuş diyecek, eller konuşacak. Ayaklar konuşacak. Mekan konuşacak. İnsanların bütün organları dile gelecek.
Yasin suresinin 65. ayeti. El yevme nehtimu ala efvahihim. O gün onların dudaklarına kilit vuracağız. Mühür vuracağız. Dilleri konuşmayacak. Ve tukellimune eydihim. Elleri konuşacak onların. Ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. Ve onların elleri ve ayakları yaptıklarına şahit olacak, konuşacak. Ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. Kazandıklarını ayakları da söyleyecek. İşlemiş olduklarının tümünü inkar edemeyecekler. Sonra bir talimat gelecek. Yükseklerden ve yücelerden bir haber. Denilecek ki ateşe girin. Herkes birbirine bakacak. Kim ateşe girecek? Kim? Allah buyuracak, 1000 kişiden 999 kişi ateşe girecek. 1000 kişiden bir kişi kurtulacak. Diyor ki işte sahabenin ayaklarının bağının çözüldüğü andı. Gözler Resulullah'a dönüyordu. Allah'ın Resulü kurbanın olayım. 1000 kişiden 999 mu? Biz bu kadar mı hainiz? Bu kadar mı Allah'ı unuttuk? Bu kadar mı savrulduk? Bu kadar mı günaha daldık? Bu kadar mı çamura battık? 1000 kişiden 999 kişi ya Rabbi. Ümmetin dizlerinin bağı çözülüyordu. Sinirleri gevşiyordu. Sesleri kesiliyordu. Ne sağa ne sola dönemiyorlardı. Denilir ki çocuğun yaşlandığı an, hamilenin çocuğunu düşürdüğü an bu andır işte. Bu talimatın geldiği andır. Her 1000 kişiden 999'u cehennemi hak ediyor teraziye göre. Allah'ın terazisi nasıl çalışacak? Rahmetle çalışacak. Kararı vermiş olsaydı şayet kimse kurtulamayacaktı.